Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere Windows 10'da şifre nasıl koyulur onu göstereceğim dostlarım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve abone olduktan sonra bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa hem yorum kısmında belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmına koymuş olduğum hem Discord'un hem Instagram linkleri mevcut, bana ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Arkadaşlar attığınız her bir like benim için önemli çünkü videomuzu öne çıkarıyor. Öne çıkardığı zaman da insanlar en azından tanıyor ve burada siz yani bizlere sorular soruyor. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizlerden ricam hem yorum yapmayı hem de like atmayı unutmayın. Şimdi gelelim arkadaşlar öncelikle buna, yani Windows 10'a nasıl şifre koyacağız? Öncelikle dostlarım şu an sol tarafında görüyorsunuz fotoğraf koyuyorum. Orada mesela öncelikle denetim masasına giriyoruz. Arama yerine denetim masası yazıyoruz ya da artık denetim masasını siz nereye koymuşsanız oradan denetim masasına giriş yapıyorum. Ardından denetim masasına girdikten sonra bakın arkadaşlar hepsi işaretli bir şekilde gösteriyorum. Sol tarafımda kullanıcı hesapları bölümü var ya, onun altında hesap türünü değiştir bölümü var. Şimdi hesap türünü değiştir kısmına girdikten sonra bakın burada sizin bilgisayarınıza koymuş olduğunuz kullanıcı adı ve profil resmi orada tek admin olarak çıkıyor. Yani ne koymuşum, örnek vereyim, Ebubekir olarak koydum. Oraya benim adım Ebubekir olarak administratör olarak çıkıyor. Sen mesela koymuşsundur Ahmet, Mehmet fark etmez. Senin adına göre çıkıyor. Şimdi onu koyduktan sonra bakın oraya tıklıyorsunuz. Profilinize çift tıklıyorsunuz. Hiçbir şekilde ellemeden sizin adınız çıkan yere çift tıklıyorsunuz. Çift tıkladıktan sonra içine giriyorsunuz ve ardından bakın orada şöyle bir şey oluşuyor. Sağ tarafınıza profiliniz geliyor ve sol tarafta arkadaşlar hesap ayarları bölümü geliyor. Oradan hesap adını değiştirin. Sol tarafında görüyorsunuz. Hesap adını değiştirin. Parola oluştur. Hesap türünü değiştir ve başka bir hesap yönet adlı ayarlarımız var. Buradan zaten az da olsa bildiğimiz bölüme giriyoruz. Parola oluştur kısmına tıklıyorum. Parola oluştur kısmına tıkladıktan sonra önüme gelen kısım bakın sol tarafta. Sağ tarafa profiliniz gelmiş. Şimdi ön tarafa profiliniz geldi. Bu profilde arkadaşlar aşağı doğru geldiğim zaman orada sizin kullanıcı adınız yazıyor ve altında yeni parola, yeni parola onayla ve parola ipucu yazın. Nasıl yani? Şimdi parola oluşturduk. Unutmamak amaçlı buraya oluşturduğumuz parolaya dair bir ipucu koymamız lazım ki unutmayalım. Mesela ne koydum? Ali koydum. Ali'yi hatırlatmak için bir isim. İsim yazarım oraya. Kendi isim yazarım. Mesela örnek veriyorum. Bu size kalmış bir şey. Yani unutmamam için bir anlık olduğu dalgınlığıma geldi. Unuttum. Windows demiş ki bak unutabilirsin. Sen buraya en iyisi bir parola ipucu yaz. Sen de buraya bir ipucu yazarsın. Hayvan koymuşsan hayvan, isim koymuşsan isim, ne bileyim ot ismi, bitki ismi koymuşsan oraya belirtebilirsin. Yani ondan sonra oluşturduktan sonra arkadaşlar bunları komple oluşturdunuz. Kaydet deyip çıktınız. Ardından bilgisayar kapatıp açtığınızda sol tarafında görüyorsunuz parola yazma kısmı geliyor. İpucu koymuşsanız da parola alt tarafta ipucu olarak gelecektir. Yanlış yazdığınız zaman arkadaşlar. Evet dostlarım, yani bu şekilde yapımı basit ve kolay bir şekilde anlattım. Umarım anlattığım işinize yaramıştır.
Dikkat edin, yaparken şifrenizi bir yere yazın ve ipucu yazmayı asla unutmayın. Size bunu da söylemiş olayım. Benim anlatacağım bu şekildeydi. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve abone olduktan sonra bildirim açmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, benim için like'larınız ve yorumlarınız önemli. Videolarımızı ve kanalımızı öne çıkarması için hepinizden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa açıklama kısmına koymuş olduğum Discord ve Instagram linkleri mevcut. Bana olacak sorularını sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.